Bugün yine başka bir ev ziyaretlerinden birisindeyiz. Neredeyiz? Aman tanrım, karşımızda Önder Bey. Merhaba Önder Bey.
Acaba neredeyiz? Merhabalar Serhat'cığım, hoş geldin.
<laughs> Dur, tamam baştan girmeyeyim, orayı kesiyorsun.
Ha şöyle. <laughs> Oğlum baştan.
Bugün ev ziyaretlerinden yine bir yerdeyiz ama acaba neredeyiz? Aa, Önder Bey buradaymış. Merhaba Önder Bey.
Merhaba Serhat'cığım.
Pardon, boka basıyorduk.
Gel buyur. <laughs> Boklara dikkat edelim aynen.
<laughs> Önder nasılsın? <laughs> Önder Bey nasılsınız?
Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Teşekkür. Evet Önder'cim, bugün sendeyiz.
<laughs> Her hafta bir yere mi gidiyorsun ziyarete?
Hadi. <laughs> Her hafta bir yerdeyiz. Bugün özellikle seni seçtim.
Kimsiniz oğlum siz?
<laughs> Yaptığın ürünleri bana daha iyi tanıtmak ve izleyicilere göstermeni istedim. Ve bugün sendeyiz. Lütfen bizi kaldığın yeri tanıtır mısın? Mikrofon sende. Elimi uzatayım.
Şu an neredeyiz?
<laughs> Mikrofon.
<laughs> Şu anda Samsun'un Terme ilçesindeyiz.
Biz acaba nerede?
Terme ilçesine bağlı bir köydeyiz.
Kokusunu alamıyorsunuz ama gerçekten bir köy kokusu var. Havası çok güzel.
Tabii havası bugün kapalı ama normal Karadeniz havası aslında.
Temiz.
Karadeniz yılın
Ama sanki burası merkeze göre biraz daha soğuk geldi bana.
biraz serin olabilir. Sen tabii tişörtle falan gel.
Öyle. Lütfen senin önüne geçmek istemiyorum. Bunları sen mi yaptın peki?
Bunları ben yapmadım. Bunları annem, ablam yaz boyu burada kalıyorlar.
Aynen.
Burada yetişti.
Bu karalahana değil mi ya? Ana şunlar.
Karalahana da çok fazla bir şey yok. Gel böyle.
Karadeniz'in ya olmazsa olmazı, dolması, yemeği, her şeyi var.
Evet, burada fasulye var mesela. Fasulye ektiler.
Fasulyeler.
Tabii artık zamanı geçiyor bunlar.
Tabii hıyar da var burada.
Hıyar var.
Hıyar burada da fazla. O çoğu yerde olduğu gibi burada da çok fazla hıyar var. <laughs> Evet.
Bunların kabukları acı oluyor. Ben dedemden hatırlıyorum.
Bunun üstü dikenli gibi Önder.
Evet, dikenli hıyar.
Normal bizim merkezde yediklerimize pek benzemiyor açıkçası.
Yok değil. Bunların kabukları acı oluyor. Hatta kabuğunu soymadan yiyemiyorsun.
Yani dikenleri batıyor mu peki?
Çok acı. Yok, batmıyor.
Burada patlıcanlar var.
Aynen.
Patlıcanlar güzel.
Büyüyenleri topladım. Küçükleri kaldı.
Evet.
Bunlar da yetişirse toplayacağım.
Mısırlar herhalde bunların
Mısırları topladık. Bunların artık zaman geçti. Artık sökülmesi lazım.
zamanı geçti.
Şu karşıda yine şeyler var. Mısır var orada da.
Evet.
Onları da topladıktan sonra bunlar gibi yiyebilecek hale.
Bu mısırın bir cinsi var mı peki?
Bilmiyorum.
Aa, bir saniye, burada bir şey dikkatimi çekti. Hani ev yeni dikkatimi çekti.
Ev yeni mi dikkat edecek?
<laughs> Çok büyük ama. Evet.
Dedemlerden kalma en eski. Burada olan tek evdi burası.
Aynen eski bir.
Bir de dedemin şu küçük çalışma odası vardı model.
Diye hani şu alt tarafı boş herhalde, su almasın diye yağmurlu havalarda.
Evet. Sel basıyor son zamanlarda.
Terme biraz evet sulak alan.
Bir de tam böyle fındığı toplayıp kurutmaya serdiğin harman zamanı sel basıyor.
Evet.
Son 4-5 senedir falan var burada. Onun öncesinde yoktu öyle bir şey.
Bu arada Terme'de pirinç de meşhurdu eskiden. Biraz sulak alan olduğu için.
Tabii ki. Eskiden değil, hala meşhur. Çeltik yapanlar var. Ama bizim bu köyde, bizim mahallede yok yani çok fazla çeltik.
Bu bölümde. Evet.
Yol sıra daha çok vardı. Herkes yapmıyor yani. Genel olarak fındık var burada. Mevsimleri aslında fındığa uygun ama daha Karadeniz'e gidince, Doğu Karadeniz'e doğru gittikçe fındığın kalitesi biraz daha artıyor.
Evet.
İşte Giresun, Ordu gibi oralarda biraz daha bizden kaliteli fındıklar.
Giresun, Ordu. Evet.
Burası dediğim gibi dedemden kalma.
Evet. Hı hı.
Dedemin, babaannemin kullandığı ev.
Bir yadigar gibi.
İçi falan öyle çok kullanılabilir halde değil.
Anı olarak kalmış sanki.
Yani evet. Domatesimiz var artık. Bunu almamışız.
Domates, çeri domates mi?
Yok, normal kalın büyük domates.
Normal <laughs> kalın domates.
Cinsini çok bilmiyorum da.
Evet.
Bostanlık yapmıştı bizimkiler.
Evet, burada biberler var. Köy biberi dediğimiz herhalde.
Biberler var, köy biberi var, dolma biber var, sivri biber var, acı biber var.
Sivri biber. Senin burada bayağı bir herhalde ürünün var yani. Buradan mı besleniyorsun?
Yani yok artık bitti. Bunlar artık şey değil. Kış.
Kahvaltılarını buradan mı alıp mesela yapıyorsun? Marul.
Kahvaltılık buradan alacak bir şey yok. Biber var. Biber kahvaltıda seviyorsan alabilirsin.
Evet. Yani güzel ama
Domates artık vermiyor zaten. Ben buraya işte sera yapmayı düşünüyorum. Buraya mı yoksa karşıya mı bilmiyorum da. Küçük bir sera yapmak istiyorum. Hani
Sera mantıklı ama güneş çok alıyor mu burası?
çok fazla güneşli olmuyor. Bahçenin bu bölümü olarak soruyorsan alıyor.
Hı hı.
Açık çünkü ağaç falan yok. Ama Karadeniz olduğu için tabii güneşli gün sayısı az. Yağmurlu gün sayısı daha fazla.
Yağmur daha fazla. Aynen. Biraz da kışı.
Ya güneş olmuyor ama bulutlu da olsa kendini gösteriyor.
Evet.
Mesela gösterebilirsin şu anda. Yine bulutların arkasından görünüyor.
Şu an bulutlu. Tipik Karadeniz. Bir anda yağmur yağabilir.
Aynen öyle.
Ama burada güzel kendine göre minimal bir hayat kurmuşsun.
Bir aydır falan buradayım herhalde.
Çok hızlı adapte olmuşsun.
Kışı geçireceğim. Yani burada büyüyüp yetişmedik ama ben seviyorum.
Aynen.
Köy hayatıdır, sakin hayattır.
Bir şeylerle uğraşmayı seviyorsun.
Bunları sevdiğim için
Aynen. Yoruldun mu be? Hayat seni yordu mu?
beni çok yordu vallahi. Bugün seni çarşıya almaya geldiğimde bile çarşı beni yordu.
<laughs> Hakikaten. Buraya ilk geldiğinde yaptığın icraat neydi?
Şurasıydı.
Videolarında bunu gördük ama ben detaylı olarak senden duymak istedim.
Tenteyi ikinci olarak yaptım.
Videolarında yapıyorsun.
İlk önce şunu yaptım. Ben öyle el aletleriyle falan uğraşmayı seviyorum. Burada tabii ahşapla falan da uğraşabiliyorum.
Evet. Güzel. Üstündeki deseni sen mi verdin?
Ben burada
Üstündeki deseni yakarak mı? Bir şeyle verdin.
Yakarak verdim. İki önceki videoda var.
Leopar deseni olmuş. <laughs>
Malzemelerimi dizdim. Bu benim eski arabadan mini camper dediğin gibi. Şunları bugün sen geleceksin diye yaptım mesela, ekledim. <laughs> Çekim yapacağız diye.
Bayağı tertipli olmuş.
Şunu yeni yaptım. Biraz düzenledim içini.
Hani abi haberin yoktu. Çekim haberimiz yoktu ya.
<laughs> Bu dedemin eski takım çantası.
<laughs>
Ben buna bölmeler yaptım böyle. Hala kullanıyorum. Ne ağacından yaptıysa artık bayağı da sağlam.
Ama sağlam. Ağaçlar hakkında öyle bilgin var mı yoksa öyle işine yarayın?
Yok ya, ağaçları hiç tanımıyorum ya. Bitkiyi de çok tanımıyorum ben.
Burada yine motorun da var.
Motorum emekli ya.
Motorun emektar gerçekten.
Motorum aynen.
Ya senin gibi çok gezen bir adama bile dayanıyorsa hakikaten sağlam bir motor.
Bunun canını aldım yani. Hala canı var. <laughs> Aldım derken.
Canavar ver. <laughs> Yaralı canavar.
Bunu yeni yaptım arkasına.
Karadeniz. O evet, valiz ilginç bir şekilde muadil ürünleri iyi yaratıyorsun.
Geçici bir şekilde yaptım. Ben buraya top case alıp takabilirdim de aslında.
<laughs> Top case.
Çizilecek, edecek, haldır huldur eşyalar koyacağım.
Evet.
Tahta mahta koyacağım.
Boşa masraf da olmasın hem.
Yani çizilmesin etmesin, ona yaza doğru alacağım artık. Tura çıkarken zaten motosiklete yaptığım değişikliklerin videosunu çekeceğim.
Evet. Aynen.
Alacağım da bayağı birkaç malzemesi var.
Before after yapmayı düşünüyorsun o zaman.
Tabii tabii. Alacağım, ekleyeceğim birçok şey var.
Bu arada bir saniye, altında durduğun yeni yaptığın tenteydi zannedersem.
Evet, bunu en son videoda gösterdim, bu tenteyi nasıl yaptığımı.
Evet. Şimdi bunu yaparken neyi amaçladın? Hani amacın neydi? Gördüğüm kadarıyla metrekaresi o kadar da kötü değil.
Yaparken yani burada yağmur yağdığı zaman evden çıkamıyorsun.
Evet.
Yağmurluk olacak, bir şey olacak. Tam çıkıyorsun ama bir iş yapamıyorsun. Her yerin ıslanıyor. Hem böyle kendime kuruluk alan, böyle altında ne bileyim küçük işler yapabileceğim bir yer. Hem de buraya bir masa sandalye atıp kahvaltı yapabilirsin. Akşam yemeği yiyebilirsin. Yazın güzel günler.
Kendine burada herhalde bir yaşam alanı oluşturmuşsun gibi bir şey.
Böyle bir kuruluk lazımdı köyde. Burada yaşayacak değilim ben.
Ya aynen.
Yaşam alanı değil yani, çalışma alanı.
Evet. Çalışma alanı diyelim <laughs> aynen.
Şimdi başka nerelere gidebiliriz?
Böyle. Bir de geçen
Bizi gezdir, bizi köyü yaşat Önder.
<laughs> odun kestim.
Aa, karo deseni güzel olmuş gerçekten, sağ ol.
Kurulu yeni yaptım. Böyle derme çatma duruyor ama. Ya bunlar pirket taşı.
Bu arada bir hatırlatma daha yapalım tam zamanı.
Aynen. YouTube'un önermesi için.
Takipçilerimizden ya da yeni abone olacaklardan bir like, bir abone, bir emoji.
Evet.
Hiçbir şey yoksa bir emoji en azından.
Aynen. 4 tane pirket taşı var burada. 4-8 tane de çubuk diktim yanlardan.
Peki üstündeki ağaçlar kolay yanıyor mu, ıslak mı?
Üstüne de odun. Çok kolay yanıyor.
Hı.
Şunların hatta kabuklarını ben soydum. Mesela bu dal kısmı, bu da gövde kısmı.
Evet. Hı hı.
Hepsi aynı ağaç. Bunun kabuğu şöyle soyuluyor. Bu soyulan kabuklar da böyle sanki üstünde çıraymış gibi yanıyor.
Evet. Kurumuş gibi. Evet.
Böyle kağıt gibi çakmakla bilmiyorum.
Reçine mi var acaba üstünde? Çam ağacında hani bu son zamanlarda olaylar çıkmış.
Bilmiyorum ama ben bunu dediğim gibi kabuklarını ayıkladım. Ayrı bir yere koydum hatta.
Evet.
Sobayı tutuşlarken çakmakla tutuşlayıp kağıt yerine kullanıyorum.
Evet. Tutuşturdun.
Kağıt da yok zaten burada.
Mantıklı. Ya tam köy hayatı yapmışsın kendine. Burada tripodun da var.
Yani çok bir şey yapmadım. Şimdi ben buraya kümes yapacağım mesela.
Evet.
Şuraya bir kümes yapma hevesim var.
Hı hı. Bölgeyi gösterir misin biraz daha aynen?
Küçük böyle 4-5, evet, pin yapacağım aslında kümesten ziyade.
Hı hı. Evet.
4-5 tavukluk. Etrafını telle çevireceğim. Onun içinde kalacaklar. Buraya şöyle küçük bir ateş çukuru yapacağım. Bunun altı beton zaten. Bu ev yapılırken beton dökülüyor.
Evet. Tandır misali gibi bir şey mi acaba?
Tandır gibi değil.
Böyle orada var.
Sadece ateş çukuru. Bu sobayla zaten yemeğimi falan ısınmamı, her şeyimi sobayla yapıyorum. Bu da dışarıda sıcak su, çay demliyorum bazen.
Evet. Ocağın falan fazla kullanmıyorsun herhalde. Ocağın.
Tüplü ocak var ama kullanmıyorum.
Yani biraz tam köy hayatı yaşamak istiyorsun. Baltan, lumberjack.
Aynen.
Onunla odun. <laughs>
Lumberjack. Kamp baltam. Burada büyük bir tane balta vardı. Sapını kırdım geçen gün ağaç kırarken.
Evet.
Olmuştu hatta.
Aa ben evet burada kabak da var sanki.
Şurada
Şöyle bir yaklaşabilir miyim?
kabak yok burada. Kabaklar şu ileride de. Kavun.
Bu kelek olmuş <laughs> artık.
Yani evet, daha büyümez bundan sonra.
Aynen bu süs olmuş.
Çünkü havalar soğumaya başladı artık.
Evet.
Şurada vardı iki tane.
Aa orada bir tane büyük var.
Aynen. Bunu keseceğiz seninle. Videonun sonuna doğru keseriz.
Oo bir yaklaşabilir miyim?
Yaklaş.
Oo bayağı bir dışı güzel ama içi
İnşallah içi güzeldir. Ya biz bir tane kestik aslında burada. Bunun gibi büyük, hatta bundan biraz daha büyük kestik.
evet. Lezzetli miydi?
Tadı güzeldi. Tatlı falandı ama rengi yoktu. Kırmızı değildi yani.
Pembe mi?
Evet. Ya şimdi onu da kamerada inandıramazsın kimseye güzel karpuz.
Keselim.
Ama tadı güzelse biz afiyetle yeriz.
Tamam.
Bir tane de burada var bak, biraz daha küçüğü.
Yani bir tane de burada var. Oo. Burası Adana'ya döndü be.
<laughs>
Terme mi Adana mı? <laughs> Yarma karpuz.
Şurada da kavun var yine.
Evet orada küçük.
Bunlar turşuluk kelek gibi duruyorlar öyle.
Bu tarafta zannedersem fındık bahçeniz var.
Bu taraf fındık tarlası. Çok büyük değil, çok uzağa gitmiyor.
Ufak girelim. Belki seyircilerimizden fındığı hani daldayken bilmeyenler vardır. Kaldım bilmiyorum ama yok mu?
Yok. Yani şu an sadece şey halini gösterebilirim.
Topladınız.
Tohum hali.
Şöyle bir yaklaşalım.
Bu Böceği de bu.
Ha, tohum hali böyle, evet.
Şunun tohum hali büyüyecek.
Değişik bir şekli var. Bu fındığa dönüşüyor.
Kapçuklu hale gelecek. Böyle üç tane.
Evet. <laughs> Kapçuk.
Kapçuk deriz. Ya da kavşak deriz.
Kapçuk ağzı da oradan mı geliyor?
Kapçuk. <laughs> Kapçuk ağızlı oradan geliyor olabilir, bilmiyorum.
Aynen olabilir. Şu an aklıma geldi mesela.
Bilmiyorum, olabilir.
<laughs> Lütfen.
Ön tarafın otunu biçtim ama buraları çok biçmedim henüz.
Evet. Şöyle bir gidelim bakalım.
Burayı da biçeceğim. Orak vardı eskiden, tırpan.
Meşkisi gibi değil. Evet.
Orak değil, tırpan.
Evet.
Onunla şöyle ot biçerlerdi. Şöyle uzunca şeyi var, demiri vardı onun, bıçak.
Hı hı.
Şimdi artık herkes de motorlu tırpan var.
Ya, otomatik oldu artık. Ya köylülerin hayatı da kolay oldu be. Köy kalmamış yani gördüğüm kadarıyla. Ama havası değişmemiş. Havasında bir köy havası halen daha var.
Ama şimdi
Ama bir nefes alanı güzel. Fındık bahçesi burası işte. Şöyle bir etrafı gösterebilir miyim?
tabii ki
Şöyle fındık bahçesi var.
yani fındık tarlası.
Güzel fındık tarlası denilebilir. Fındık bahçesi denilebilir. Termeyi bilmeyenler olabilir. Bize böyle bir ufaktan termeyi izah etsen hani.
Samsun'un ilçesi. Kendi sitesinde 75 yıl öncesinde buranın ilçe olduğu yazıyor.
Hı hı.
Çok eski tarihine gidersen eski isimleri var. Termesos var mesela. Termedon var. Bunlar Friklerden, Hititlerden kalma isimler. Onlar buralara kadar yayılmışlar. Hatta bir rivayete göre tabii birçok yer sahipleniyor da bu Amazonları mesela.
Evet. Amazon kadınları Samsun Atakum'da vardı.
Terme'de mesela Amazon kadınlarının yaşadığı, Amazonların yaşadığı söyleniyor burada eskiden. Havası suyu Karadeniz.
Tipik Karadeniz ya.
Tipik Karadeniz.
Tipik Karadeniz hiç.
Çok Karadeniz değil. Şöyle değil. Şimdi burası Orta Karadeniz olduğu için Doğu Karadeniz'e göre Karadeniz değil.
Yağmuru azalır biraz daha. Bir tık daha azalabilir.
Ya evet. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi yağmur oralara göre azalıyor. Yoksa Türkiye ortalamasının üstündedir burası.
Üstünde daha yeni yağdı zaten.
Yani bir de yağmur yağmadığı zaman bile çise deriz biz. Çok kırağı değil de çise düşer.
Kırağı mı böyle? Kırağı çise. Kırağı
Yani nemlenir.
çiğ mi? Çiğ.
Sabah ve akşam toprak, çimenlik olan her yer böyle şeydir, ıslaktır, nemlidir.
Aynen. Evet.
Hatta dışarıda akşam oturduktan sonra belli bir saatten sonra 8'den akşam 8-9'dan sonra sırtın falan ıslanır böyle, nemlenir.
Nemli bir havası var.
Üstüne çise düşer deriz. Aynen.
Nemli, evet. Odun mu yapıyorsun buradan?
Ya odundan ziyade hem odun hem de şey, ama birinci amaç şey, buradaki fındıklara gölge yaptığı için fındığın verimi hiç yok burada.
Hı. Evet.
Bu ağacı onun için çok da ilginç bir ağaç bu.
Şu ağaca bir ufaktan girmek istiyorum.
Ben
Evet, altında sarmaşıklar var gibi.
sarmaşıktan ziyade baksana buradan tek kökten 4 tane dal çıkıyor. Dal da değil, ağaç çıkıyor.
Çok ilginç. Allah'ım nelere kadirsin ya Rabbim.
<laughs> Bir de şurada da bir tanesi 3'e ayrılıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ağaç çıkıyor bir kökten resmen.
Evet yani. Çok ilginç yani. Ey gidi yaradan.
<clears throat> Bunu da buradan komple indireceğim.
Bu ağacı mı?
Aha, bu ağacı komple keseceğim. Biraz tırmanıp böyle dal dal keserek parça parça aşağı indireceğim.
Yani zorlukları seviyorsun anladığım kadarıyla.
Yani komşulardan da yardım alırım.
Evet.
Evet, burası da böyle.
Bir çay demleyeyim dedim Serhat kardeşime.
Evet Önder'cim, çayımızı demle. Çay var içersen, ben var seversen.
Kaynasın da.
Bu kesinlikle yapalım.
Çayımızı içerken sohbetimize devam edebiliriz.
Hepinize merhaba dostlar. Hepinize bir köy hayatından daha merhaba. Çayımız var, sohbetimiz var. Çay varsa biz de varız. Çaydan sohbetler, yoktan hikayeler. <laughs> Çayı güzel demlemiş.
Ateşi güzel yakmışım.
Kanalın nasıl gidiyor? Böyle bir öz eleştiri yapıyor musun kendine?
Beklediğim gibi ilerlemiyor. Kanalım çok yavaş ilerliyor. Hatta son zamanlarda iyice ivmesi düştü.
Kafanda var mı hani bir neden, bir olay? Acaba yaptıkların insanlara çok hitap etmiyor mu? Sen mutlu olduğun olayları yapıyorsun ama biraz da insanların izlemesi de önemli.
İşin şöyle bir gerçeği var. Ben sadece para kazanma amaçlı yapmıyorum. Ben istediğim şeyi istediğim şekilde yaşayıp kazanacaksam böyle para kazanayım derdindeyim.
Doğru ama tamam.
Yani para temelli aşk hiç olmaz.
Ya <laughs> yağmur başladı lan.
<laughs>
Böyle bir gidelim abi.
Gidelim oğlum. <laughs> Ya da ıslanalım.
Çok güzel. Ya ıslanalım, bir şey olmaz ya.
<laughs> İyi tamam.
Anda bir
Nedenler şöyle yani ben şimdi dediğim gibi sadece para kazanma amaçlı değil.
evet.
İstediğim gibi yaşayarak para kazanmak istiyorum. Bunu da YouTube'da yapabilmenin yolu istikrar.
Bırak para kazanmak istiyorsun.
Uzun süreler geçecek. Yani bugün büyük kanallara baktığın zaman hepsi uzun sürelerden bahsediyor.
Kesinlikle vazgeçmemek gibi motto. Motto vazgeçmemek.
2 yıl uğraştım, 3 yıl uğraştım diyorlar.
Evet hakikaten öyle.
Yani elbette bir anda <clears throat> yükselmez tabii ki ama biraz tabii insan <clears throat> istikrarı kırılıyor.
Ne 2 yılı, 7-8 yıl uğraşanlar var. Ama biraz inceden kırılıyor sanki. İnsan bazen. Hevesi.
Hevesi kırılıyor. Ya ben dediğim gibi bu kışta yine devam edeceğim.
Hevesi.
Bu kışımı da vereceğim.
Ya tabii ki şöyle bir cümle de var. Vazgeçtiğinde kaybedersin. Nasıl o cümle? <laughs> Kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde kaybedersin. Nasıldı? Kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde kaybedersin. Dur onu bulacağım.
Yağmur çok hızlandı Serhat'cığım.
Onu bulmadan lütfen kapatmıyoruz.
<laughs>
Hayır. <laughs> Nasıldı o cümle?
Evet o işte. Vazgeçtiğimde kaybeder.
Vazgeçtiğinde kaybedersin. Evet bu. O zaman ben size olayı toplayıp YouTube'un Önder'den istediklerini Önder de sizden istiyor. Bir algoritma için bir like, yani beğeni, yorum istiyor.
Evet doğru. Yani şey istiyor. Bir veri at diyor.
Evet.
Düzenli at diyor. Bir şey istiyor.
Evet.
Bir yapman gereken şeyler var diyor bana.
Aslında sen izleyicilerden aynen sen aslında bir aracısın.
Ben de onlara mı diyorum <laughs> yapmanız gereken şeyler var. Evet.
Şu an aracı oluyorsun.
Yani videoyu beğenmeniz yapmanız gereken tek şey.
Yani tamam, dediğin gibi izleyen çevrenden beğenmemiş olabilirler. Onu da şöyle ifade edebilirler. Niye beğenmedik diye yorum atsınlar. <laughs> Çok konuştum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çay var içerseniz biz var seversiniz.
<laughs>
<laughs> Yenildiğinde değil vazgeçtiğinde kaybedersin.